Öbürü Antep'te. Ve yani 35 can kaybımız var. Ne yazık ki inşallah olmaz ama ağır yaralılar var. Belki de bu can kaybında artışlar da olabilir. Şimdi Ebru Günay, HDP Parti Sözcüsü, bizim ekranlarımızda bağlantıda. Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Efendim sizin bu özellikle Mardin'deki kazayı ama her ikisinden de konuşabilirsiniz. İncelediğiniz ve bunun hakkında öncesiyle, sonrasıyla ve o esnada olanlarla ilgili bazı yorumlarınız oldu. Mühim yorumlardı. Bunu özellikle dinlemek çok isteriz. Buyurunuz efendim.
Ya ben bir kez daha ekranları başında bizleri izleyenleri selamlıyor ve Derik halkına buradan bir kez daha başsağlığı dilemek istiyorum. Gerçekten dün akşam kaza anı itibariyle Derik'in tamamı bir yas halindeydi ve Mardin'in tamamında çok ciddi bir etki yarattı ve çok yarası kapatılamaz, boşluğu doldurulamaz ciddi izler bıraktı ve acılara neden oldu. Ben dün akşam kaza anı itibariyle, kazayı öğrendiğim andan itibaren Derik'teydim. Hala Mardin'deyim zaten. Aslında hani ihmaller silsilesini görmemek mümkün değil. Çünkü gerçekten ilk andan itibaren başlayan bir ihmaller silsilesi var ve aslında bütün Mardinler, bütün Derikler de bunun farkında. Şunu söyleyeyim, Mardin ve Mazıdağ ve Derik arasında Cengiz Holding'e ait bir Etibakır tesisi var orada ve fosfat üretimini gerçekleştiriyor. Bu aslında şu demek, tehlikeli bir madde üretimi. Dolayısıyla nakliyesinin asla yerleşim yerinden geçmemesi, çok hani güçlü güvenlik önlemleri, yol güvenliğinin, taşıma güvenliğinin sağlanarak gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bu ihmaller, bu konuda tedbirler gerçekten çok kötü durumda. Tamamen böyle ölüme davetiye çıkartan şekilde ve bir bütünen aslında halkın can ve mal güvenliği değil de oradaki o şirketin güvenliğini sağlamak, o şirketin korumasını yapmak üzerinden gerçekleşen bir sistem var. Şimdi ilk iki kaza gerçekleşiyor Derik'te.
Evet.
Birinci kazaya yardıma toplanan insanlar var ve ikinci kaza ondan sonra gerçekleşiyor. Şöyle söyleyeyim, iki kaza arasında 20 dakika var. Ve aslında o arada yol trafiğe kapatılsa, gerekli önlemler alınsa o kaza, ikinci kaza, o katliam gibi ikinci kaza gerçekleşmeyecek. Ben bugün olay yerini de tekrardan inceledim.
Durduğu yer bir binanın giriş katındaki bir iş yerine çarparak duruyor. 4-5 katlı bir bina, düşünün, temeline bile zarar vermesi demek sayının iki katına, çünkü içinde aileler oturuyor, 4-5 katlı bir bina iki katına çıkmasını ifade ediyor. Bu zaten hani başlı başına o iki kaza arasında tedbirin alınmaması zaten bir problem. Yine işte bir türlü bitmeyen bir yol çalışması hikayesi var. Her defasında yandaşa ihale edilen, birilerine para kazandırmaya çalışılan ihaleler de o yol ihaleleri de olduğu için bir yol yapım çalışması da var. Tırların geçtiği ana caddede düşünün işte yolun bir tarafı komple kapatılmış, yolun diğer tarafı çift yönlü tek şeride indirilmiş durumda. Hani her türlü bir kazaya davetiye çıkartma hali söz konusu ve tabii bugün bütün dün akşamdan itibaren bütün Deriklerin ve Mardinlerin ifade ettiği bir şey var. Eti Bakır tesislerinden çıkan tırlarda gerekli güvenlik, yol güvenliği ve taşıma güvenliği kontrollerinin yapılmadığı, mesela gerekli tonaj kontrollerinin yapılmadığı, dolayısıyla bir tırın
Evet efendim, iki tane tırın da yani yarım saat arayla freninin patlaması normal midir? Yani kaç milyonda bir ihtimaldir bu?
çünkü şöyle çok hızlı bir kente giriş var, bir yokuş hali var. Çok hızlı bir kente giriyorlar ve dolayısıyla fren alması o yükle, yani kapasitesinin üzerinde yük taşıdığında dolayısıyla durması mümkün değil. Yani o frenin onu kalması ve gerekli bakımlarda yapılmadığında ölüme davetiye çıkartmaktır. Ve çok ciddi bir katliam hali gerçekleşiyor ve ben hani bu zaten işin bir tarafı ve şu da var, etrafa saçılan fosfat var, yani gübre var.
Hı hı.
Bunun başka bir hani kaymanın, çarpmanın etkisiyle daha büyük felaketlere yol açma tehlikesi, riski çok çok daha yüksek.
Evet, yanıcı bir madde galiba fosfat, değil mi efendim? Öyle.
Ya sanırım ben de o ayrıntıyı çok bilmiyorum. Hani anladığım kadarıyla yanıcı, çünkü hani bir bilenler bunu çok ifade ettiler.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla tam bir facia, bir kent merkezinden İpek yoluna çıkan bir şey var. Dolayısıyla hani bugün Cengiz bu silsilenin tamamı, özellikle tırlarla ilgili meselede Cengiz Holding açıktan sorumlu. Yani şöyle olabilir, müşterinin sorumluluğunda diyebilir, taşeron firmalar diyebilir ama
Efendim o da öyle bir durum ortaya çıktı. Canım biz sorumlu değiliz, bizden mal alan müşteri bu tırları tutuyor falan dedi. Cengiz Holding'in buradaki alakası nedir?
Şimdi Cüneyt Bey şöyle, satışı gerçekleştiren firma. Dolayısıyla ondan ürünü alan firmaya siz gerekli yük kontrollerini yapacak. Ben şu tırınızın kapasitesinin üzerinde yük yüklemiyorum diyebilir. Tırınızın ilgili bakımları, muayeneleri gerçekleştirilmemişse ben yükü yüklemeyebilirim diyebilir. Yani bunlar hani yapabilecekleri. Bir de şöyle bir durum var. Bakın ben bugün Derik'ten Mardin merkeze giderken çok çarpıcı bir şey gördüm.
Bugün sabah itibariyle Etibakır'a çıkan yollar jandarma tarafından tutulmuştu. Güvenlik önlemleri kazadan önce o kaza yerine değil, Cengiz Holding'in bulunduğu yere doğru gerçekleştirilmişti. Daha çarpıcı şeyler söyleyeyim. Hani çünkü Cengiz Holding'in oradaki doğa yıkımı hani çok fazla iktidarın ona imkan seferber etmesi bir başka durum. Bakın Mazıdağ'dan Mardin'e, Mazıdağ'dan Diyarbakır'a yapılmış, onlar için yapılmış özel bir tren hattı var. Ve ihalesini kendilerine verdiler. İşte yol güvenliği için ihalesini Cengiz Holding'in aldığı Mardin-Diyarbakır arası karayoluna yapılmış özel böyle işte güvenlik şeylerinin kaldığı güvenlik tepeleri yapılmış. Mardin hiçbir ilçesinde yok. Mazıdağ'la Diyarbakır arası mesafede. Yani o yol güvenliğinin de yapılması üzerinden gerçekleştirilmiş. Bunun gibi aslında yani hani Türkiye'nin birçok yerindeki o hak, yani iktidarın korunması, rantın yani şöyle can güvenliğinin değil de halkın can ve sağlığının değil, birilerinin rantının korunmasının çok açık bir şekilde görüyoruz. Yani hani her şey bir tarafa söylüyorum. İki kaza arasında 20 dakika var. Gerekli tedbirler alınıp yol trafiğe kapatılabilirdi. Zaten şu hani çokça ifade ettik, Mardin'in hastane sistemi, yeterli kapasitede hastanesinin olmaması, Derik'te mesela yaralı tutamadılar, hepsini başka hastanelere göndermek zorunda kaldılar, çevre hastanelere göndermek zorunda kaldılar gibi. Yani hani yine Derik'te yeterli sağlık personelinin olmaması, bunların hepsi aslında halkın sağlığının değil, tamamen iktidarın onun etrafında toplanan o işte şirketler grubunun rantının kullanıldığı gösteriyor. Yani şöyle değil, devlet devlet vatandaşının can güvenliğini korumakla mükelleftir. Devlet yandaşının sermayesini korumak, sermayesine sermaye katmakla mükellef değildir. Ama ortaya çıkan tablo tamamen burada yandaşının korunduğu. Bakın hani biz bugün açıklamada da ifade ettik. Bütün Mardin aslında bugün Derik'e aktı bir şekilde. Herkes orada olup acılarını paylaşmak istedi. Kent girişlerinin tamamında kimlik kontrolü gerçekleştirdiler. GBT kontrolleri gerçekleştirdiler. İşte önlem almayan, kaza anında önlem almayan, alınmayan önlemler daha sonrası işte başkaları için alındı ya da Cengiz Holding'i korumak için gerçekleştirdiler.
Anladım. Anladım. Bir şey daha sormak istiyorum Ebru Hanım.
Dolayısıyla
Şimdi bir başka konu daha iddia edildi. Dendi ki bir üçüncü tırın daha patladı aslında freni ve polis tarafından Lastiklerine ateş açılarak ancak durduruldu diye. Sonra Süleyman Soylu böyle bir şey olmadı dedi. Buna benzer bilgileriniz var mı? Yani buna benzer şeyler yaşandı mı daha önce de veya bu sırada?
Ya şunu söyleyelim, orası İpek Yolu ve çok fazla kazanın gerçekleştiği bir yol. Yani biz bu konuda hani ben aynı zamanda Mardin vekiliyim. Bu konuda bir çevre yolun olmaması, tırların kent merkezlerinden geçmesine dair hani bu meseleyi çokça gündem ettik ama bu konuda gerekli tedbirler alınmadı. Yani orası sürekli bir kazaya davetiye çıkartan halde. Ama bugünkü bu dün gerçekleşen kazayla ilgili Derik'te hani bizim de ben hani hem mezarlıkta bulundum hem taziye ziyaretlerinde de bulunduk. Yani üçüncü bir tırın olduğu ve mermiyle yani polisin ya da işte jandarmanın tekerini patlatarak durdurduğuna yönelik bilgiler vardı ama tam teyit edemedik. Hani bu konuda yani hani en azından benim kişi olarak teyitlidir diyebileceğim bir şey değil. Ama buna dair görgü tanıklarının, Derik halkının söyledikleri vardı ve hatta sabah bile arkadaşlarımız geldiğinde yolda yine bozuk tırların bulunduğunu söylediler. Yani hani o tırların yarattığı kaza hali, tırların yarattığı yaşam hakkının ihlal edilmesi, kazaya sebebiyet vermesi bugün hani çok büyük bir facia olduğu için herkesin dikkatini çekti ama Eti Bakır tesislerinin varlığından itibaren sürekli tehlike halinde. Tekrar başa dönerek söylüyorum. Fosfat tehlikeli bir maddedir.
Buyurunuz efendim.
Fosfatı bir kent merkezinden götürmek insanların ölümüne davetiye çıkmak. Yani en basitinden bunu söylüyorum. Kent merkezinden, yaşam yeri alanlarından bunun sevkiyatı mümkün değil, yapılamaz ama işte klasik bir şirket retoriği müşterilerimiz aldı. Çünkü şunun farkındalar, iktidar bu tip vakalarda bir cezasızlık politikasıyla faillerden hesap sormayarak onların önünü açıyor ve bir koruma alanı oluşturuyor.
Evet.
Biz maalesef dün insan yaşamının Türkiye'de iktidar tarafından nasıl değersizleştirdiğini bir kez daha gördük. Antep'teki kaza için gerçekten önlem alınmış olsaydı ya da bundan önce işte Soma gibi iş cinayetleri gibi birçok kazada, birçok iş cinayetin ve kazasında gerekli tedbirler alınmış olsaydı bugün bunlar gerçekleşmeyecek. Çünkü aslında bu aynı zamanda bir iş güvenliği ve yol güvenliğini de ifade ediyor.
Peki.
Ama maalesef iktidar kendi yandaşlarını korumaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Gerçekten aydınlattınız. Ve Sayın Bahçeli dedi ki esrarengiz bir durum varsa, esrarlı bir şey varsa bunun arkasında bunu da soruşturmak lazım. Ortada esrarlı bir şey yok. Gayet açık bir ihmaller silsilesi var anladığım kadarıyla. Bir rant silsilesi var. Bunu sizin anlatımınızdan böyle anladım. Teşekkür ediyorum yeniden.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Şimdi sayın seyirciler, bu memlekette bakın neler oluyor. Biraz hani siyaseti konuşuyoruz ama siyaset bu aslında. Yani altılı masa önemlidir, başka şeyler önemlidir. Elbette ki siyasetin değişmesi için liderlerin yapacağı çok şey var ama böyle yıllardır çeşitli iktidarlarda da pek değişmeyen şeyler var. Bir tanesini Orhan Aydın'a sormak istiyorum. Üstadım, siz daha iyi biliyorsunuz, bir işçi değil mi, hayatını kaybetti. Gene yüksek bir yerden düştü. Bu memlekette vakayı adiyeden eskilerin deyişiyle, yani sıradan normal hadise gibi. Ve bu sefer işçiler ayağa kalktılar, değil mi? Ona son anda